Yunan spiker Türkiye'nin yeni füzesine hayran kaldı. Yunan spiker Ioannis Theodorotos, Türkiye'nin yeni seyir füzesi Çakır'a hayran kaldı. Çakır'ın teknik özelliklerinden ve operasyonel kabiliyetlerinden bahseden Theodorotos, Türkiye'nin bu füzeyi Yunanistan'a karşı geliştirdiğini iddia etti. Yunan Blue Sky kanalının muhabiri Ioannis Theodorotos, Roketsan firması tarafından yerli ve milli imkanlarla geliştirilen ve geçtiğimiz günlerde tanıtımı yapılan Çakır seyir füzesi hakkında konuştu. Roketsan firmasının geliştirip ürettiği yeni bir tehdit çıktı ortaya. Bu yeni tehdidin adı Çakır ve bu füzenin çok ilginç bazı operasyonel özellikleri var diyen Theodorotos, Çakır'ın Türk Silahlı Kuvvetleri, Türk Deniz Kuvvetleri, Türk Hava Kuvvetleri, Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı unsurları tarafından kullanılacağını aktardı. Çakır'ı dünyadaki diğer muadillerine göre benzersiz olarak nitelendiren Theodorotos, Çakır'ın gücü Türk tasarımı olan KJ-1750 turbojet motoruna dayanmaktadır. Çakır'ın en ilginç özelliği ise kelimenin tam anlamıyla çok akıllı bir füze olması. Türkiye'nin onlarca yıldır kendi iletişim ve askeri uydu takım yıldızlarını çok iddialı bir şekilde geliştirdiğini hatırlatırım. Biz uzun süre uyurken bunları yaptılar dedi. Sözlerinin devamında Çakır'ın diğer teknik özelliklerinden bahseden Yunan spiker, Türkiye'nin bu füzeyi Yunanistan'a karşı geliştirdiğini iddia etti. Türkiye'nin son hamlesi Yunan'ın ayarlarını fena bozdu. Türkiye'nin Açık Deniz Karakol Gemisi projesinde üretime başlaması Yunan spiker Ioannis Theodorotos'un ayarlarını fena bozdu. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı için yüksek yerlilik ve gelişmiş teknolojiyle inşa edilecek Açık Deniz Karakol Gemisi'nin üretimine geçildi. Milli Savunma Bakanlığı Açık Deniz Karakol Gemisi TCG Akhisar'ın blok inşaatlarının başladığını duyurdu. Akhisar'ın 2023 yılında denize indirilmesi hedefleniyor. Öte yandan Türkiye'nin donanma alanında yaptığı bu son atılım Yunanistan'da da gündem oldu. Türk savunma sanayi hakkında yaptığı analizlerle tanınan Yunan Blue Sky kanalının muhabiri Ioannis Theodorotos, Türkiye'nin bu hamlesini Yunanistan için kötü ve tatsız olarak nitelendirdi. Açık Deniz Karakol Gemisi projesine ait görselleri gösteren Theodorotos, bu tasarım Türk çabasının iyi bir ürünüdür. Açık Deniz Karakol Gemisi 2300 ton deplasman ve yaklaşık 100 metre uzunluğunda olacak. Başlangıçta 2, daha sonra 8 tane olmak üzere toplamda 10 adet geminin üretilmesi hedefleniyor dedi. Sözlerinin devamında Açık Deniz Karakol Gemisi'nin teknik özelliklerinden ve bu gemilerde kullanılacak yerli silah sistemlerinden bahseden Yunan spiker, Türkiye'nin donanmasını hızla geliştirdiğini belirterek şunları kaydetti. Bu geminin sensörlerine kadar her şey Türk yapımı. Bakın bu bir makop değil. Bir yıl sonra yani 2023'te bu gemilerin teslim edilişini göreceğiz.
Biz bu konuda halen bir çözüm bulmaya çalışırken Türkler gemi inşa bilgisini ve teknik sanatını artık edinmiş durumdalar diye konuştu. İçeride yaşanan küçük ancak iz bırakan olaylara dışarıdan bakılması gerektiğini düşünüyorum, yazıyorum da. Aksi mümkün değil çünkü Germenleri, Tötonları buraya taşıyorum. Koca bir ekolden söz ediyorum. Dünyanın her yerinde olan ve gücünü kullanmaktan korkmayan bir yapıdan kapı aralamaya çalışıyorum. Hem Tötonların hem karşısındaki ekolün bilek güreşi tüm hızıyla devam ediyor. Bu nedenle siyaseti de, cinayetleri de, kumarı da, bahisleri de, uyuşturucuyu da, oyuncu değişimlerini de burada okumalıyız. Kolayı isimler üzerine abanıp yorumları oradan yapmak. Ama bana hiç inandırıcı ve doyurucu gelmiyor. Doğru da değil. Haritayı önünüze alıp dünyayı üç parçaya ayırın. ABD, Avrupa, Çin. İşte kavga bu eksende. ABD diğer iki eksenin birleşmesini engellemek için Rusya'yı sahaya sürdü. Çin'e değil, defansı çok daha yumuşak olan Avrupa'ya yönlendirdi. Neden? Çünkü başta Almanya olmak üzere Avrupa Birliği'nin gaz petrol güvencesi yoktu. Büyük akıl, büyük oyuncu, büyük medeniyet olmalarına rağmen enerjide elleri kolları bağlıydı. Adım atamıyorlardı. Bunu en iyi bilen Washington'dı. Moskova üzerinden düğmeye basıldı. Koca Almanya çok ciddi bir krizin içine girdi, girecek. ABD Trump döneminde bile Kuzey Akım 2'yi kapatın çağrısını sık sık yapıyordu. Savaş bu işe yaradı, kapatıldı. Kuzey Akım 1'den gelen gazı da Ruslar %60 azalttı. Hatta 12 Temmuz'da bakım olduğu gerekçesiyle 10 gün gaz verilmeyecek. Alman derin devleti gazın bir daha geleceğine inanmıyor. Halka söylemiyor ancak tehlike büyük, çok büyük. Çelik gibi, cam gibi, kimya gibi sektörlerde gaz olmadan adım atmak mümkün değil. Uniper şirketi pahalı da olsa bulduğu yerden gaz alıp dağıtıyor. Şirket çöktü çökecek, zarar inanılmaz. Ruslar savaşla beraber hem gazı kıstı hem fiyatı fırlattı. Alman ekonomisine adeta füzelerle saldırmak gibi bir şeydi bu, yaptılar. Bu bozulma tüm Avrupa'yı saracaktı. Gaz fiyatlarının artışı Alman ekonomisinin rekabet gücünü elinden aldı. Alacak da binlerce kez yazdığım gibi savaş sonucunda ortaya çıkması muhtemel sonuçlar şu an vizyonda ve bunun etkilemeyeceği ülke yok, biz dahil. Bu savaşın siyah gölgesini İngiltere, Rusya ve Türkiye'de görme ihtimalini daha önce yazdım. Bu üç ülkede olağanüstü gelişmeler yaşanabilir diye de ekledim. Çünkü o ekol Rusya'nın ABD desteğiyle oluşturduğu basıncı kırmak zorundaydı. 2,5 trilyon euroluk bir Avrupa ekonomisinin bunu deneyeceğini aktardım ve göreceksiniz garip şeyler olacak. İkinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarından daha ağır tablo yavaş yavaş meydana gelirken bunu ıskalamak olmazdı. Frenleri boşalmış bir kamyonun nerede nasıl duracağı bilinmezdi. Anlatmaya çalıştığım buydu. Kabaca durum böyle. Almanya sıkıntı yaşarken İngiltere'de siyasi deprem meydana geldi. Başbakan Boris Johnson istifa etmek zorunda kaldı. Partisindeki istifa furyasına dayanamadı gitti. Ancak Johnson son olarak benden kurtulmak için ellerinizi kana bulamak zorundasınız çıkışına imza attı.
Manşetlerde bu söz yer aldı. Etonlu, Oxfordlu gazeteci başbakan, arkamda öyle bir güç var ki beni alamazsınız demek istiyordu. Bence İngiltere tarihinin en açık sözlü başkanıydı. Küresel kurguyu saklamadan anlatan bir tarafı vardı. Dananın kuyruğunun koptuğu geçen yılki G7 ve NATO zirvelerinde Biden ile bir araya gelip satır aralarında kaybolan şu açıklamayı yapıyordu. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Franklin Roosevelt ile Winston Churchill'ın kurduğu sistemi canlandırıyoruz. Hem de ekseninden çok daha güçlü olacak şekilde. Brexit'i gurur kaynağı olarak görüyordu. İngiliz Başbakan Madrid'deki NATO zirvesi sırasında kameraların karşısına geçiyor ve Avrupa Birliği'nin yerine yeni ve modern Roma İmparatorluğu kurmak hayalim diyordu. Ve sonra ekliyordu. Bu oluşumda Türkiye hayati önemli. İçinde Türkiye'nin yanı sıra İsrail'de Ukrayna'da olmalı. Johnson bunları söylerken yanındaki Macron'u işaret ederek fikir babası bu diyordu. Avrupa Birliği ordusu için uğraşan NATO'nun beyin ölümü gerçekleşti diyen elbette Macron'du. Fransız lider Ukrayna'nın adaylığının yıllar alacağını belirterek Avrupa Birliği ekonomik ve finansal krizlere cevap vermekte çok geç kalıyor. Ortak yerine ulusal yanıtlara başvuruluyor sözleriyle Avrupa Birliği'nin işlemediğini ilan ediyordu. İstifa eden İngiliz Başbakan Boris Johnson, Fransa'yı Avrupa Birliği'ni dağıtmak için mi yanına çekmeye çalışıyordu, yoksa onları bekleyen sonu göstermeye mi çabalıyordu? Tarih boyunca yaptıkları gibi Alman-Fransız ittifakını engellemeye çalıştıkları bir gerçekti. Asıl gerçek Rusya'nın enerji üzerinden Almanya'yı bacağından yakalayıp sürüklemesiydi. Ve şimdilerde pek gösterilmese de, manşetlere taşınmasa da Çin'in de bu fırtınadan kendini koruyamamasıydı. Hatta dost olarak sunulan Jinping-Putin ikilisi bir araya gelmemek için nezaket dolu hareketlerle birbirinden kaçıyordu. Durum böyleyken bu kadar büyük operasyon yaşanırken etkilenmemek çok kolay bir iş değildi. Bu nedenle arkasında büyük gücün olduğunu söyleyen Johnson'ın istifası önemliydi. Belli ki Brexit ile görevi bitmişti. Nereden bakarsanız bakın İngiltere'de başbakanın düşmesi çok önemliydi. Rusya-Ukrayna savaşından, Almanya'nın yaşadığı enerji krizinden, NATO'nun yeni halinden, Avrupa Birliği'ne gelecek olan ABD askerlerinden, Avrupa'nın dağılma sürecine girmiş olmasından ayrı düşünülemezdi. Kuralların, dengelerin ve oyuncuların değiştiği, değiştirildiği dönemdeyiz. Çok daha dikkatli olup basınçları iyi hesap etmeliyiz. Ustalık isteyen döneme girildi gibi.